Pirzolası vardı.
Gel ciğerim gel hazır bak ha. Salatayı da al. Usta öğlen servisinden sonra dışarı çıkacağım bir işim var ha.
Tamam usta.
Tamam.
Kolay gelsin.
Oo Halim hoş geldin ya.
Nasılsın abi?
İyiyim sen nasılsın?
Ne olsun ya? Konuşabildin mi?
Seyhan'la.
Ha bu iş meselesini.
Yok ya dün bir fırsatım olmadı konuşamadım. Akşam bir işim çıktı da. Halim.
O da yokmuş zaten. Vallahi işler iyicene Arap saçına sardı Hasan abi.
Ne oldu?
Abi şimdi de başımıza Zehra diye bir kız çıktı.
Zehra kim?
Yılan. Affedersin yani Seyhan'ıma böyle büyü mü yapmış ne?
Büyü mü?
Ha, günah boynuna, günah boynuna.
Hayda o nereden çıktı oğlum?
Sormasam mı abi? Yani ben de diyorum Seyhan'ım benden neden soğudu? Soğudu be abi, soğudu. Bıçak gibi hart diye kestim böyle her şey birden. Yok ben inanırım böyle şeylere, korkarım.
Ne edeceğim?
Gidip kızı gırtlağına sarılacağım baba.
Halim.
Ya ne yapayım ya Sami abi sen söyle.
Ya bu yapıldığına göre bozuluyordur da ciğerim.
Büyü.
Şşt, bağırma. Yavaş.
Nasıl bozuluyordur ya?
İşte onu artık kadınlara soracağım ciğerim. Bu kadar yüz senedir bunlar nasıl baş ediyor birbiriyle?
Doğru dedin Sami abi, doğru dedin. Çok iyi dedin. Bu büyü yapıldığı gibi bozulacak. Anlaşıldı.